Ben buradayım. O yüzden e, şu an sadece e, dinlenmem lazım.
Sağlığınız nasıl Mahir Bey? Şu an iyi misiniz?
Çok yorgunum. Bugün özellikle son e, bir iki saat önce yirmi bir tansiyon şeyinden geçtim.
Evet.
E, herkesi çok seviyorum. Bu memleketin vicdanı bitmemiş, bunu biliyorum. Binlerce insan aradım. Bilmiyorum bile insanların ne yazdığını çünkü onlara bile ulaşamadım. Ama kalpten hakikaten bu toprakların insanını hem seviyorum hem de çok güveniyorum.
Tamam. Büyük geçmiş olsun.
Hepinize çok sevgiler. Size de çok sevgiler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Kapat camı.
Arkadaş e, direksiyonda e, bir de bir açıklaması var. Onun da e, ayakta açıklamasını D S F olarak verin arkadaşlar. Arkadaş direksiyonda son derece e, sağlıklı görünüyor. Memleketin vicdanı bitmemiş diye bir de
Üste çıkıyor bir de.
üste çıkıyor. E, yargıyı vicdansızlıkla suçluyor. Hani içinden işte ona kim e, rapor verdiyse bir tek o vicdanlı, geri kalan vicdansız oluyor. Bu arkadaşın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yaptığı işleri biliyor musunuz?
Ben yakından takip ediyorum. Yaptığı yani
Yok yok. E, yetki görev alanlarını.
Bir şeyle ilgiliydi ya kent.
Görev alanları.
Genel sekreter değil mi?
Genel Sekreter Yardımcısı Kültür Varlıklarından sonra.
Genel sekreter, kültür varlıklarından bilmem ondan bundan şundan ondan da bundan bir sürü böyle sorumluluk alanları var. Şimdi bir iddia şu. Ha, İ B B Genel Sekreter Yardımcısı, İ B B Miras, İ B B Kültür, İ B B Sosyal, Tarihi Kentler Birliği Genel Sekreteri, Taç Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı, Dava İnsanlık Davası bilmem nesi, şusu böyle uzayıp gidiyor liste. Yani ya siz acımamışsınız adama, hasta adama bu kadar iş yükü. <coughs> Gaffar Taceddin Kutay buyur.
Şimdi ben Şubat'ın ortaları gibi kendisiyle bir görüştüm. Kendisi bir mesajı da duruyor telefonumda yani. Ee, gerçekten rahatsızdı. Bir anjiyo geçirdi. Hatta şöyle bir şey yapayım. En sonunda bana da şöyle yazdı. Taceddin Hocam nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Çevrenizde varsa riskli insanlar doktora görülmelerinde fayda var. Candan selam ve sevgilerimle. Bu Covid aşısıyla alakalı bir şey. Hakikaten iyi değildi yani. Hani bu süreçte kesilmiş bir poz yok. Bu, bu sebeple Mahir Bey'in e, eğer şeyi ev hapsine döndürülmesi sıhhi sebeplerle iktiza ediyorsa döndürülmeliydi ve döndürüldü zaten.
Öldürüldü zaten. Ha.
Hani bu zaten vicdanın da hukukun da gereği olarak yapılacak ve yapıldı. Hani burada ben herhangi bir itiraz görmüyorum. İkincisi e, araba sürmesine mani mi değil mi onu bilmiyorum yani. Ki kendisinin tansiyonu çok yüksek. Şeyinde de görüyorsunuz. E, Buna mani bir durum mudur değil midir bunu bilmiyorum ama Mahir Bey'in ev hapsinde e, tutulması ve sürecin bu şekilde yürütülmesinin ben müsbet bir şey olduğunu düşünüyorum.
Yani
Yani burada problem senin anladığım nokta vicdan. Bu memlekette vicdan sahibi de varmış.
şimdi evet.
Hayır, vicdan,
Demek ki vicdansızlar
Şimdi bak.
vicdan sürecin başlaması başlamaması değil, o bu sıhhi şartlardaki bir kimsenin tutukluluktan ziyade böyle bir şey gelmesi anladığım kadarıyla vurdu.
Yok. Ee, şimdi e, o zaman şu konuşmasını bir verelim bakalım arkadaşlar.
Ülkeye güzel şeyler kazandırmaya çalışan bu ülkenin gariban çocuklarıyız. Biz Anadolu çocuklarıyız. Ee, hangi zümreden olursa olsun biliyorum ki bu yüreği taşıyan başka insanlar da var ve e, bu çocukların enerjisi bitmeyecek. Türkiye kendi çocuklarıyla şifa bulacak. E, ben e, günlerdir bir zorluk yaşıyordum. Mental olarak zorluk yaşamıyordum ama fiziksel olarak çok zorluk yaşıyordum. E, tabii bunca insanın desteği karşısında da e, güç buluyorsunuz ama e, Silivri'nin koşulları hakikaten bir e, zor koşullar. İnsanların her zaman e, dayanabilecekleri koşullar değil. Ama gün sonunda e, benim e, havalandırmamda arka tarafta küçücük bir yer vardı. Sanırım dört metreye üç metre. Ölçemedim, çok e, emin değilim. E, her taraf beton. Orada küçücük bir oyuk vardı. Bir beş santimlik bir oyuk. Betonun içinde bir oyuk oluşmuş. Orada toz toprak birikmişti. O da toprak olmuş. Orada dört yapraklı bir yonca, yani dört tane ayrı dalı olan yonca çıkmıştı. Yaşamın umudu her yerde fışkırıyor. Her yerden bir güzellik fışkırıyor. Yeter ki güzele, iyiye emek verelim. Çok
Evet, şimdi bunu yayınladım. Ee, bu memleketin gariban çocuğuymuş kendisi. Ee, fakat şöyle bir şey var. İddia odur ki, iddia odur ki Mahir Polat'ın kapalı mekan fobisi var. Ee, olabilir.
Olabilir ha.
Ve evet ve bir çeşit panik atak olabilir.
Klostrofobi.
Bak bilmiyorum. Yani iddia odur ki bu çünkü konuşuluyor. Yani öyle dedikodu şeklinde konuşulmuyor. Ee, bir C H P'linin aktardığını söylüyorum. Ama e, yani yurtsever bir C H P'li. Diyor ki ısrarla şunu söyledi. Ben burada daha fazla kalamam. Bildiğim her şeyi anlatırım. Beni buradan kurtarın dedi.
Hı hı.
Diyordu. Duymuşsundur Gaffar Yakınca.
Hı hı, duydum evet. Bana da geldi aynı.
Şimdi ve bir bakıyorsunuz ya Ekrem İmamoğlu çıksın diye bu kadar uğraşmadılar.
Bir, bir fotoğrafı gözünüzün önüne getirin.
Başka bir sebebi de olabilir.
Efendim?
Başka sebebi de olabilir.
Soracağım. Yani Ekrem İmamoğlu çıksın diye bu kadar uğraş vermediler. Hatta tutukluluğuna bile çok sonra itiraz ettiler Ekrem İmamoğlu'nun. Ama Mahir Polat çıksın diye yeri göğü inlettiler. Tamam mı?
Ya hasta olduğu için olamaz mı?
Ee, şöyle, günün sonunda bir tansiyon hastası.
Ben başka bir şey duymadım hiç ya. Ya şey olmuş zaten.
Ben tansiyon hastasıyım ya.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ben tansiyon hastasıyım.
Evet.
Anjiyo olmuş zaten adam canım.
Tamam. Günün sonunda bir tansiyon hastası.
E tamam, ne yap?
Anjiyo mu olmuş? Kalpten bir şey olmuş yani.
Bu kişi, bu kişiye yük taşıtılmıyor.
Bir mekanda duruyorsun yani.
Ağır bir işi yok. Bir mekanda duruyor.
Mekanda duruyorsun. Orada revir var, doktor var.
Evde duruyor ya da orada duruyor.
Evet.
Revir var, doktor var vesaire.
Evde doktor yok, orada var.
Dolayısıyla yani sağlık,
Nereye bağlayacaksınız abi bunu yani? Ne diyeceksiniz?
bu konuşmada mesela Ekrem İmamoğlu'nun da bir an önce çıkmasını istiyorum falan gibi cümleler duymadık.
Hı hı.
Şimdi seni dinliyorum Gaffar Bey.
Ya birincisi ben şu fikrimi söyleyeyim yani. Şimdi yüzlerce mahpus var şu anda hapishanelerde. Tansiyon hastası olan.
Evet.
Hepsi bırakılmayı bekliyor. Sayın Adalet Bakanı lütfen buna bir çözüm bulsun.
Evet. Evet.
Bu işler böyle olmaz. Adaletin ciddiyeti varsa, terazi makas herkese çalışacaksa aynı çalışsın. Tamam mı? Tansiyon hastalığı öyle kapalı yerde kaldım, öldüm, bittim hastalığı değil. Ben, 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 ben de kuş beyinli değilim. Kusura bakmayın yani, yemem bunu.
Evet.
Açık söyleyeyim yani. Kimsenin içeride olmasını istemem. Allah herkesi özgür yapsın.
Evet.
Amin.
Kim, ama Allah herkese işlediği suçlar karşılığında da bir şey dağıtıyor. Dünyada da dağıtıyor, bu tarafta dağıtıyor yani. Ben kararı veren ben değilim. Ama bana üç dört tane mesaj geldi dünden beri. Özellikle ben bu genel af konusunda bir tavrım var ya biliyorsun. Çok da tepki çekiyorum.
Evet, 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 evet.
Ben genel af yanlısıyım, onu söylüyorum. Tepki de aldığım bir konu. Yani hapishanede yakınları bulunan insanlarla irtibatım var. Çok fazla mahpus. Bu şey suçlar yani. Böyle siyasi şeyler falan değil yani. İşte çeşitli tırnak içinde kader mahkumu deniyor.
Kader kurbanı.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.